Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Crushed oyunu ile karşınızdayım, bir hayatta kalma oyunu. Şöyle ilk bakış olarak bir oyunumuzu inceleyeceğiz. Şu anda sol üstte de gördüğünüz gibi alfa sürümünde şu an. 0.0 alfaymış. Şöyle bir bakalım. Ayı var lan orada. Ohoho 1 2 3 4. Tepedeki de mi ayı lan? Taş mı? Taş galiba, öyle bir şey. Ayı veya ayı da olabilir, bir bilemedim. Bu neymiş? Işığımız. Bu neymiş? Kazma ve baltamız var. Ben şöyle baltayı al. Evet, eline aldı baltayı. Ağaç kesme sesi berbat şu anda. Tabi alfa sürümünde şu an tabi. Için grafik olarak güzel şu an. Ayılarımızı gördük. Peki ağacı kesiyor mu? <laughs> Ağaç bir anda yok oldu. En azından alfa sürümüne şöyle bir ağaç kesme animasyonu koyabilirlerdi ya. Ağaç düşmesi falan. Belli değil yani, kesip kesmediğimiz kayboldu. Kazmayla taş keselim. Kaya keselim. Deniz manzara. Evet, manzara olarak güzel. Beğendik. Böyle sol altta işte can barımız, enerjimiz, susuzluğumuz ve açlığımız var. Güzel olmuş, güzel duruyor. Severiz öyle şeyleri. Oo, kumsal. Su içebiliyor mu? Onu merak ettim. Allah. <laughs> Bir yüzme animasyonu yok. Her yerin ayı olması da yani ürpertici. Evet, bakalım uyku tulumu bezimiz yok. Ahşap sandık yapabiliyormuşuz. Bir tane yapalım bir. Böyle. İçine envanter koyabiliyoruz. Tokmak, mızrak. Metal ingot istiyormuş. Ingot. Kazma yapmak için metal ingot. Ha bak, ingotu da galiba bir tane kayam eksikmiş. Ya.
Nerede görmüştüm? İyi var orada da ya. Mesela yine farm şeyler var. Merdiven var vesaire vesaire. Bez var. O hayatta kalma şeyleri var. Ev için duvar. Elle döndürebiliyoruz. Ama koyamadım. Neden? Giriş diyor. Koyamıyorum. Hacı. Şu noktada ev yapamıyoruz mu ki? Alfa sürümü diye. Temeli neymiş? Ha, yapı temeli diyor. Bir saniye. Aa. Hop. <laughs> Şimdi mi duvarı koyabileceğim? Ha, evet. Duvarı şimdi koyabileceğim. Buraya da bu giriş. Hemen olmadan koyamıyormuşuz. İyi, güzel. O da güzel. Bir gezelim ya bir. Kırmızı gördük. Birazcık daha tahta mahta. Ama böyle lootlayacağımız bir yer yok. Buna büyük ihtimal hikayesi falan eklerler mi bilmiyorum ama eklerlerse güzel olur. Oyun 2020 yılında çıktıydı. Doğru hatırlıyorsam. Şu an 3'e basınca neden bug'a girdik galiba. Birazcık daha tahta kesip ağaç kesip şöyle bir şeyler yaparız bakalım. Kelime babında zaten bu videomuz öyle koşma sesi yok ya, beğenmedim şu an için. Biraz uzun fazla kalmamış mı ya alfa sürümünde ta 2020 yılından beri? Biraz fazla. Suyumuz arttı. Metali şiittireceğiz. Var mı mesela şu an metal, mantar, taş? Ne taş aldık? 52. Şimdi de yazsa ne oldu ya? Yani Allah. Dur bakayım bir yere atayım bir. Neymiş? Metal. Ha, metal ore. Ha tamam. <clears throat> Metali de eritip büyük ihtimal ingota çevireceğiz. Ingot.
Bir ayı dolu ama. Fazla ayı var. Hiç hoş değil. Böyle de kessem. Bayağı uzun sürede kesiliyor ya. Ha bak, eşyalarımız yine kırılabiliyor. Yeniden yapmamız gerekecek. Oo, baltamız bayağı kırılmış. İki tane taş kesmeye de bu kadar çok. Ha bak. Ha, taş kesince şey de düşüyor, tamam. Ne yaptık? Şunu bir koyalım bir. Koyalım. Yakalım bir. Ingot olacak mı merak ediyorum. Ne bu? Ha, yandı, kömür mü oldu? Bir daha yakıt oluyor o zaman. O da iyiymiş. Acaba kaç taneden bir tane ingot oluyor? Bir de o var. Olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz şu an. Bezi ne yapacağız acaba? Kamp ateşi varmış. Böyle bir kamp ateşi koyalım. Mesela mantarımız var. Bakalım. Ha, ingotumuz oldu, güzel. Necik oldu ama. Mesela mızrağı o 5 tane istiyor. O bez. Aa, bez bundan. Kenevirden yapalım. Kenevir var mı? Yok. Ya bezden 3 tane sargı bezi yapabiliyormuşuz. Malzemeler bu kadar gibi. Başka bir şey yok. Halen yanıyor tabi. Tam güzel yansın onu. Aga be, söndü. Tüh. Bunları yiyebilelim. Açtığımız. Yiyelim mi, ne kadar dolduracak? Bir tane direkt doldurdu ya. İyi, güzel. Çoktan da bir şey yapıp yani mızrak yapıp bir ayıya saldırmak istiyorum. Ayıyla kapışması olacak. Yalnız kazmanın yapımını 10 tane istiyor. Yuh. 6 tane çok fazla. Bu da su şey mi? Adı aklıma gelmedi.
4 taneden yapılıyordu mızrak. 5 taneden. Bir tane oradan bir tane metal çıkıyor. Aa, güzel. Yönden güzel. Ya bol bol eritmek lazım. Oyun tam sürümünde çıktığı zaman veya erken erişimde alfa sürümünden çıktığı zaman demek ki bunlardan bol bol, ama tabii bunlar belki düzenleme getirebilirler. Mızrak yapıp ayıya dalaşmak istiyorum. Lan buraya. Değil mi ama? Pek güzel ya. Umarım ikisi birden. Oğlum ayı vurmadan canımı götürüyor. Bari vuraydı. Aha yıktım. Yıktım ayıyı. Bunu şey yaptırabiliyor mu? Dur bakayım. Ha. Burada ayı vardı, ne oldu? Korktu kaçtı mı? <laughs> Bu ayıyı vurunca aha et geldi. Ne geldi? Et geldi. Kemik ya, kemik geldi, et geldi. Güzel. Böyle manzara eşliğinde arkadaşlar. Oyun şu an alfa sürümünde. Alfadan çıktığında bakalım nasıl olacak. Sesler mesler muhakkak düzeltecekler. Daha çok fazla craft malzemesi gelir diye düşünüyorum. Kamp ateşi, et koy. Şuraya wood, şuraya et. Zaten buraya demir eritmesini falan yapmışlar. Ne varmış? Yapı temeli, geç geç, kapı kazma. Şu an tam İngilizce'de değil oyun. Mesela zanaat tablosu var. Muhakkak bunda da bir şeyler yapıyormuştur. Esaret demişler sargı bezine. Mesela bunlar İngilizce. Wooden table. Herhalde şey falan işliyordur ya. Tahtayı falan. Yani şunu da yiyelim. Herhangi bir mouse'un sağ tuşuna falan itemlerin üstüne geldiğimiz zaman hiçbir şey çıkmıyor. Direkt lan gibi falan. Şunu da yedik. Etimizi de yedik arkadaşlar. <laughs> Böyle manzara eşliğinde videoyu noktalandırıyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.